Отрицать, что наша Красная Армия не раз обращала панические бегство.
Kırım, 1939'da başlayan 2. Dünya Savaşı'nda Karadeniz'e hakim olmak isteyen Hitler ve Stalin'in mücadelesine sahne oldu.
Es spricht der Führer!
22 Haziran 1941 günü sabaha karşı Wehrmacht'ın Sovyet topraklarına girmesi, aynı zamanda Sovyet topraklarında yaşayan birçok etnik grup için bir tercih zorunluluğu anlamına gelecekti. 1941'de Alman ordusunun işgal ettiği Kırım, 10 Nisan 1944'te Sovyet ordusu tarafından geri alındı. Bu durum Kırım'da yaşayan yaklaşık 225 bin Tatar için büyük bir katliamın habercisiydi.
Soñ babam endi mında Kürkülete oturdı. O anda malı-mülkü çoq edi, zengin edi babam. Pek zengin adam edi. No, onıñ arabası yoq, holodilnigi yoq. O vaqıtta mal, mülk, sığır, qoy, bağ-bağça olar çoq edi babama. Babamız zengin dep, er şeyni tutıp aldılar.
Bizim evde oturğan nemseler povar edi, aş pişirediler, yemek pişirediler. Endi özüniñ halqına pişiredir daa. Men bala edim de. Povarlar otura edi. Bize yamanlıq etmediler. Nu, kitkende evimizni yaqıp kittiler. Men bilmeyim.
17 yıldan 41-ge kelgencek bayağı duşmanlıq, neme, özüniñ adamlarını attı Sovet ükümeti. Onıñ Gitlerden farqı yoq Stalinniñ. Onıñ içün oña qarşı çalışqan ruslar da oldı, tatarlardan da çıqqandır ebet. O olmamaşlı şeymi? Olacaq şeylerdi. Kim accığa tatlı verir? Qırım boşaldı eki kere. A Rossiyada neme, kommunistler de kelip temelli boşattılar. Qırım qırımtatarsız olmalı olar içün. Rossiya toprağı yapmaz dediler.
Kırım Tatarları Almanlarla işbirliği yaparak vatana ihanet ettikleri gerekçesiyle sürgüne gönderilecekti. Oysa Tatar erkeklerinin 20 binden fazlası Sovyet ordusunda, yaklaşık 2000 kadarı Alman cephesindeydi. Sovyet Hava Kuvvetleri'nde görevli Ahmet Han Sultan, 30 tane Alman uçağınıñ düşmesini sağladığı içün Sovyetler Birliği Kahramanı unvanını alacaktı.
Keldiler ana tañda, saba namazında keldiler, taq, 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 taq qapıyı qaqtılar. Bizi uyattılar. Endi vaqtı bilesiz. Ana, bizi o tüfekniñ kötünden böyle, böyle, böyle quvıp çıqardılar. Bir şey demediler, bir şey de aldırmadılar. Sizi kötereler başqa yere dediler, tamam.
11 Mayıs 1944 tarihinde alınan bir kararla Kırım'daki bütün Türklerin Orta Asya'ya sürgün edilmesi kararlaştırıldı. Kırım Tatarları 18 Mayıs 1944'te Stalin tarafından sürgün edildi. Sürgün edilen Tatarların çoğunluğu kadın, çocuk ve yaşlılardan oluşuyordu. Plan sabaha karşı 4 sıralarında başlayacaktı. Tatarlara ait 25.561 eve giren askerler onlara evden çıkmaları için sadece 15 dakika verecekti. Yanlarına hiçbir şey alamayan bu insanlar nereye götürüldüklerini dahi bilmiyorlardı.
Azırlanın, siz çıqaracaqsız dediler. 15 minut, daqqa, 15 daqqa azırlanmaq kerek. Neobhodimo, kerek şeyleriñizni alın dediler. Bir aftalıq aş alın, urbalarıñıznı alın, çoq şey almanıñ dediler. A biz belledik, bizi atacaqlar. Çoq şey almadıq. Bir töşek, bir yorğan, yastıq, ötmegimiz bar edi, ötmek aldıq, bir qazan aldıq, na vsâkiy sluçiy bir qazan da aldıq. Tez-tez maşinalarğa qoydılar, alıp kettiler.
Bir şey aldırmadılar bize. Bir şey. A, babam üyde yoq edi. Babam bilmeyim qanda edi.
Gece saat üçte yedi soldat qapımızğa daq, daq, anam üç künlük loqsa, daa töşekten turmay anam. Beş balamız biz. O qardaşçıqlarım yuqlay, a o tüfekniñ artından vstavay, vstavay, biz rusça bilmeymiz.
Tüfeklernen yaptı.
Artından e urıp, urıp balalarını tusata.
Turdıq yerde soñ birinci maşina keldi, bortovoy. O maşina birinci hastalarnı, anam da üç künlük oqusa, bastılar bizni bortovoy maşinağa. Ey, alıp kettiler bizni, biz qayda ketkenimizni bilmeymiz. Anda öldürecekler, dağlar içinen ketip, bayırlar arasından, mında öldürecekler bizni, ağlaymız bortovoy maşina tepesinde.
18-nci gecesi, ebet gece, soldatlar keldi. Aytıldı, ebet, qartbabam çıqtı, neme, añladı meseleni. Toplanğanı, toplanğanı maşinalara yüklep, yüklep epimizni. O maşinalarğa halq bir-biriniñ üstünde otura. Onda birisi legenin alğan, o legenin köterip ata. Birisi çuvalın ala, halqqa oturma yeri yoq, onı köterip ata. Halq alğan şeylerini de, endi menim bitam ne alacaq, Quranın aldı. Velâkin Quran, neme, bitam tegarançıq altınman şeymen oğraşqan, tegaran altını bar olğan bir neme kampir edi, bitam edi. Onı tegarançıq bir ellerine qıstırıp, onı alıp çıqqan, ana şu bizni qaldırdı. Yap-yaş analarman, babalarmanlar ölip, qorantasıman öldi.
Bir gecede tamamlanan sürgün planı 22 günlük bir sürgün yolculuğuna dönüşecekti. Kamyonlara bindirilen 180 bin Tatar Kırım genelinde 5 farklı tren istasyonuna götürüldü. Yolculuk boyunca hastalık ve açlıktan ölen insanlar Sovyet askerleri tarafından yol kenarlarına atıldı.
Poyezd ana şu mal poyezdi edi. Biz o poyezdde de çıqıp bilmedik. Ana, siz meni keçiriñ, ana artımızdan av tüfegin nesinen able ütep-ütep yüklediler. Biz vaqıtta küçük edik de. O topma tolu, nırma tırq edi. Anda oturmağa da, yatmağa da ablejnecik oturdıq. Adam da yoq edi. Varğanca почти on, почти 15-20% öldi, yolda köterip attılar. Ana taşladı, taşladı, kittiler. Ne kefin, ne mazar, ne cenaze. Çoq öldi adamlar. Hasta qartlar bar edi, hasta bar edi. Kimer adam yüreği dayanmadı, ebet, bu meşaqat işi.
Altında yüzük kesilmez, derdim de artar, eksilmez. Künde de 100.000 danesin körsem, Birisi saña beñzemez.
Yüklü apaylar bar edi. O apaylar nasıl ölmeyler, men aqlım yetmey. Olar kücenmek içün oña er şey ola bile. Endi soñundan nemeler ayta, napalar bita, deymen da men balaman. Balam, bilmese, neme kerekmey, sen neme otursañ bilirsiñ. İ soñundan soñ olar aytalar, ne olğanını biz bilemiz. Saralar çarşaflarman da, çarşaflarını alıp, ana apay tapa. Bu ne bir zulum, bunı qaysı bir milletke Allah Taalâ vermesin. Bizim körgenlerimizniñ hiç bir çaresi yoq ki, onı bir insan bir insanda yapsın. Bunıñ kibi alda, o suvğa kitkende, vagon astından çıqıp halq suvsuz, neme, cuvra, neme, suv almağa. Poyezddan qalğan soyları qala, ebet, o qalğanların neme, ne ola, onıman Alla bile.
Altında yüzügim taşı, Yandı da yüregim başı.
Qanda dohtur? Vagonnıñ içinde dohtur qana? Anda dohtur da yoq. Anda er kes aç. O vagonlarnıñ içine er kes bitli oldı, başlarına bit oldı. Aç, çıplaq. Aş da vermediler. Soldatlar don, don, don qapıyı qaqarlar. Bir çuval verin derler, bir çuval verik, o çuval suhari. Bir vedre balamuq. Kim, kime yetişecek o? Toqtağan varğanda er kes tüşti vagondan, ayaqyola vardılar tualete. Qaçan poyezd tüşer, er kes qalq tüşer. Soñ tez-tez çıqarlar kene. Kim kömecek onı? Poyezd kitti, biz de kittik epimiz, qaldı ölü. Ona oquğan adam da yoq, kömgen adam da yoq. Köterdiler, attılar bir çuqurnıñ içine. Ağırları tuttı, znaçit, tüşürdiler, bolnitsağa qoydılar. Vagonnıñ içine napacaq o, yoqtır ne dohtur, ne bir şey.
Poyezdda biz bitledik, qurtladıq, otura edik able şart, şart, şart bit öldüremiz.
O qadar çoq edi.
Bir-bir yanında oturamız. 8 kün aç oturdıq.
8 kün.
Aşama bir şeyçik yoq, bir şeyçik almadıq. Ne alayıq biz? Alğan adamlar noqta alğan, baqla alğanlar. Poyezd toqtağan vaqıtta eki kerpiç tapalar, ğaldır-ğuldır eter qazan. Alğan ala, alamağan özü de qala, qazanda qala.
Yolda qalalar insanlar.
Yolda qalalar. Öyle şeyler çoq. Bir ayda üç qardaşım öldi Özbekistandan avariyde. Üç qardaşçığım bir ayda öldi. Bir ayda.
Açsızlıqtan, e?
Açsızlıqtan anam sütü kesildi, başta o öldi, aşamağan soñ.
Kim nasıl yardım etecek? Kim nasıl? Er keziñ alı, bir kimse bir şey yoq. Bu balası bir kün, gece balası, neme bir balası öle, saba yaqın ekinci balası öle.
Sürgün yolculuğından geriye mezarı dahi olmayan 8000'e yakın Tatar cesedi kaldı.
300, 400 gramm ötmek ne olacaq? Başqa şey yoq. Açlıqtan öldiler, öldiler, kittiler. Kömmeye de şey yoq. Sarmaya da şey yoq. Kömmeye şey yoq. Bir trâpkanıñ içine sararlar, bir çuqur qazarlar, alıp kiter kömerler. Oqumaq yoq, bir şey yoq. Cenaze qılmaq yoq. Bir şey yoq. Kömmeye de şey yoq, sarmaya. Kim qılacaq cenaze? Kimse yoq.
Eger de demir üzerine oqusa, suv kibi irir, hazırdır közüni seveyim. Bismillahirrahmanirrahim. Eger bu duayı bereketine havdan hava gider eken, yorulmaya. Eger de bu duayı oqup suvğa kirse, ayaqları batmaya. Bu duanıñ hasta üzerine oqusañ, şifa ola. Hastalara şifa ver, ya Rabbim. Amin. Eger
Qartbabam keteyatır arabaman. Men o cuvurıp barıp qartbabamnıñ arabasına minecek oldım, endi yaqın qaldı köpürge. Asan, minme balam, bunda balalar yata, dedi. Soñ, neme, öyle balalar, dedi. Men birden qorqıp neme, ardıma qaçtım da taşladım. Qaytıp kelgen soñ, ne edi ya o qartbaba deymen. Barabar işke kirgen, qartbabamman barabar o zavodqa, balalarından gece birisi öle, saba yaqın birisi da öle, ekisin, bir qartbabam, bir özçigi, ne babası, babasınıñ da alı yoq açlıqtan turmağa. O barmay, qartbabam özü şu araba eki balanı alıp barıp nas qazacaq, nas kömecek.
Evden bir adam çalışacaq. Birer domakiçikler berdiler, evelde Kavkazlarnıñ vısılka etkenler olarnı. Olar oturğan olarda. Soñra bir qamçı yandıra, evden bir dane çalışacaq, 11 yaşındam, çalışmağa baram. Çapalayım, çapalağanda öyle bir çapa bere qoluña. A o kartanıñ soñuna çıqqanda pamuqlar qıyış-qıyış ola sıraları. Bir pamuq kesseñ, e, ana dep arqaña qamçını yandıra. Ne yapacaq? Suvlarnı anda töpeden slitra qoyalar, biz aşağıdan içemiz. 70 gradus sıcaq edi. Al bizde Navaiyde, Buharada. İşten qaytqan soñ bulamıq pişireler. Bulamığı da qur undan, yarısı topraq, yarısı un, qarıştıralar içine. Aşamaqnıñ çaresi yoq, qıçır, qıçır topraq. Soñ bizni anda tüşken yerimizden başqa yerge avuştırdılar, o yer daa yaramay edi. Anam, menim üç qardaşım, üçü de anda öldi.
Kırım'ı %100 Slavlaştırmak isteyen Sovyet ordusu Arabat bölgesinde yaşayanları unutmuştu. Tatar yetkililerin iddialarına göre sayıları 500'ü bulan bu insanlar gemiye dolduruldu. Gemi Azak Denizi açıklarında batırıldı. 20 Temmuz 1944'teki bu olayda kurtulan bir tek kişi bile olmadı. Katledilen insanların cesetlerinin yok edilmesiyle görevlendirilenlerden biri olan Mihail Bilohin yıllar sonra yapacağı itirafında şunları söyleyecekti. Bizleri kamyonlarla Azak Denizi kıyısına getirdiler. Hendek kazımı ile meşgul buldozerler görünüyordu. Kıyıya yaklaştığımızda gördüğümüz manzara bizleri dehşete düşürmüştü. İnsan cesetleriyle dolu sahilde adım atacak yer yoktu. Ve halen denizde olan cesetler de suyun üzerinde yüzüyordu. Evladına sımsıkı sarılmış olarak gördüğüm genç bir annenin cesedinin görüntüsünü hafızamdan hiç silemedim. Arkadaşımla onları ayırmaya çalışsak da başaramadık. Sonunda ikisini beraber hendeye atmaya mecbur olduk. Arabat'ta yaşayan Tatarların öldürülmesiyle birlikte Kırım, Tatarlardan tamamen arındırılmış oldu.
Sürgünden kısa bir süre önce Alman ordusu tarafından bazı Tatarlar tutsak edilerek Almanya'da esir kamplarında çalıştırıldılar. Almanlar 2. Dünya Savaşı'nın bittiği 1945'te yüzlerce Tatar'ı Ruslara teslim etti. Özbekistan'a götürülen Tatarlar bu sefer de Sovyet esir kamplarında çalışacaklardı.
Aqşamdan mına bolnitsağa yevreyler bar edi anda.
Yahudiler, e?
Da. Remenikova, adını da unutmayım, glavnıy vraç Remenikova, yevrey. Onıñ medsestrası Tamara. Olar aqşamdan 15 hasta tüşse, on beşini de ilâc berip, ukol berip öldüreler ekenler. Anamıznı öldürecekler, al Sıdıqa qardaşım yedi yaşında, o da anamıznı öldürecekler, oturamız yanında ağlay edik. Ah, bizim körgen künçiklerimiz, oca
Kırım Tatarları tarafından sürgünden sonra yapılan ilk nüfus sayımına göre 218 bin değil, yaklaşık 400 bin Tatar sürgün edilmişti. Bu insanların neredeyse yarısı sürgün sırasında ve sonrasında öldü.
Olar bizni epimizni öldürmeye istediler, no Allah Teala Alla vardı tepede. Ölen öldi, qalan qaldı, ana keldi Qırıma. Ne bileyim men, ne içün çıqarğanlarını, balam.
Kırım Tatarları için 1967'den sonra geri dönüş süreci başladı. Aynı zamanda Özbekistan'da Kırım Milliy Tatar Hareketi etrafında örgütlenen Tatarlar, Sovyet hükümetine 1989'da Kırım Tatarlarına geri dönüş izni veren bir karar aldırdı. Aradan geçen 45 yıldan sonra Tatarlar kitleler halinde dönmeye başladılar.
Qırımğa kelsek, priznavat etmezler bizi, qoymazlar, propisat etmeyler.
Evimiz var, eki etajlı evimiz var. Anda tipteki qat, birinci qatına beş köz, ekinci qatına beş köz, on köz ev. Ana, o qazaqlar, biz keldik dedik, evimizi alacamız dedik. O qazaqlar dediler, biz size vermek. Bu bizim evimiz, bizi, bizi de ketirdiler mında, mecbur etip ketirdiler dediler. Ve oturalar içine qazaqlar, bize vermeyler. Evimiz var. Evniñ içine de qoymadılar. Soñ bir danesi yaş kelinçek, rus, o kirin dedi, baqın dedi, kirip baqtıq. Bir qaç kere, eki-üç kere bardıq anda evimize. Evlerimiz var, topraqlarımız var, bir şeyni bermediler. Satmağa da, almaya da qoymay i vermey de. A mında kelip soñ talaşıp, talaşıp, tırmalaşıp, o, bu torunım bu Elvis, qızımnıñ oğlu. O bala 14 yaşına mında keldi. Ev yaptılar anasınen ekisi.
Geri dönüşün ilk yıllarında evleri olmadığı için çadırlarda yaşamaya başladılar.
Это беспредел! До смерти будем стоять, не уйдем, учтите! У вас нет законных оснований, нет решения суда! На поводу бандитов идете! Заповедник земли распродаете, не имея госакта, не имея границ! Ты будешь...
Kendi imkanlarıyla yaptıkları kulübe evler izinsiz olduğu gerekçesiyle yerel yönetim tarafından yıkıldı. Kırım Özerk Cumhuriyeti 1991'de Sovyetler Birliği'nden ayrılan Ukrayna'nın topraklarında kaldı. Tatarların toprak istekleri Rus yanlısı Kırım yerel yönetimi tarafından reddedildi. Kırım'a dönen Tatarların 5000'i hala kulübelerde yaşıyor. Kırım'ın yerli halkı olarak kabul edilen Tatarlar bugün ana vatanlarında azınlık statüsünde yaşıyor. Diasporada yaşayan Tatarlar vatanlarına geri dönme planları yapıyor. Yeniden yeşereceği gövdesinden filizler fışkıracağı, sona erdi sanılan bir ağaç değil mi Kırımlılar? Ulusça bağımsızlıklarını yitirdikleri günden başlayarak ağacın dalı budağı kesilmedik bir devre geçmedi.
Yine de taze filizler fışkırdı gövdesinden. Filizler kalınlaşıp dal budak olmasına zaman kalmadan tekrar kesildiler. Gövde yeniden filizlendi. Sonunda kökünden kesilip uzak, ıssız ve kısır bir toprağa atıldı. Orada da yeni filizler fışkırdı gövdesinden. Filizler dal oldu, dallar uzadı, uzadı, ağacın 1000 yıl önce dikildiği toprağa ulaştılar. Cengiz Dağcı.
Aluştadan esken yeller yüzüme vurdu. Balalıqtan ösken yeller közyaşı tüşti. Men bu yerde yaşamadım, yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşamadım, yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma hasret oldım.